Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nusa haritasında asansör nerede onu bulacağız. Çok basit ama ben size göstermeden önce lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi bu kısımlarda asansör var. Bak bu, bunlarda asansör var. Buraya atlıyorsunuz, asansörü kullanıyorsunuz. Şimdi bakalım. Geldim abi.
Evet, uçak sahibiydik.
Hadi bakalım. Şu asansörü kullanalım ya.
Üç mü oluyor?
Aynen üç. Sonra bitiyor. Livik geçeriz.
Hadi bakalım.
Herhalde Livik. Evet arkadaşlar, burada. Ana, burada giriş yok. Balkona bak. Mimar balkonu unutmuş. Hop. Yukarı diyoruz. Abi mimar as- şeyi unutmuş. Balkon kapısını. Ba <laughs> Balkonu yapmışlar ama kapı yok.
Hadi.
Oraya düştüm ben. Burada. M dördü alayım.
Aa, kesin öldüm. Hadi.
Niye?
Aa, ölmedim lan.
He. Evet, şu an asansörü bekliyoruz.
Tam, ne, tam burada tam en yüksek binadan yere atladım Emre.
Marked a location.
Harakiri yaptım yani.
Vay vay vay. Evet, şimdi bir kat seçiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beşi seçiyorum. Gidiyoruz bakalım. Müzik de çalıyor. Tabi alan geldiği için hemen gidelim alana.